Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Çağla Türker'i. Bugün sizlerle uyanmış anaçta yarma, yarma aşı yapımını gerçekleştireceğiz. Uyanmış olduğunu da e, ağlama suyunun gözükmesinden anlıyoruz. E, ben e, anacımı kalemimden bahsedeyim. Anacım kırk bir B, anacımın çeşidi kırk bir B, kalemimin çeşidi na-, narince. Ee, arkadaşlar önce iki prensibimiz var, onlardan bahsedeyim. Birincisi anaçlara kalemde kambiyum temasını sağlamak. İkincisi ise yerinde kambiyumun ısı, ay, su kaybını önlemek. Ee, başlayalım. İlk olarak anacımızda e, yarık açtık. İşte yarık açtık. Şimdi e, kale, kalemimizi iki taraftan düzledik. Gözün dışa gelmesini sağlayacağız arkadaşlar. İki taraftan düzlüyoruz. İşte yerleştireceğiz. Sıkı bir şekilde yerleştirip tam oturmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Tam oturduğundan emin olalım. Evet arkadaşlar, yerleştirdik. Şimdi e, su kaybını önlemek için aşı bandıyla sıkı bir şekilde saracağız. Şöyle biraz aşağıdan başlıyoruz. Sıkı bir şekilde yukarı doğru sarıyoruz. Evet, sardık. Evet, aşı bandımızı da sardık. Yarma aşı yapımı buraya kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.